Merhabalar sevgili izleyenler. Bugün beş Kasım iki bin yirmi. Amerikan seçimlerini dün atlattık. Amerikan seçimleriyle ilgili yaptığımız analizleri, yap-, oluşturduğumuz veri setlerinin e, tuttuğunu gördük. Amerika'da yapılan anketler e, birçok kişi tutmadı diyor ama aslına bakarsanız hata payı içerisinde birçoğunun da tuttuğunu görüyoruz. Niye? Çünkü Amerika'daki anketlerin ortalamalarında e, Biden'ı yüzde elli iki gösteriyordu. Trump'ı yüzde kırk dört kırk dört buçuk gösteriyordu. E, Biden elli bire yakın bir oy alacak. Hepsi bittiğinde öyle gözüküyor. Trump da kırk yedi civarı bir oy alacak. Yani hata payının çok az dışında aslında onlar da başarısız oldu denilemez. E, Türkiye'de bu sonuçları tutturduğu zaman araştırma firmalarının birçoğu övünerek geziyor. Bugün mesela Abdülkadir Selvi e, Amerikan seçimlerindeki anketleri e, çuvalladı diye yazmış. Amerikan seçimlerindeki gibi iki adaylı, iki başat adaylı seçimlerde elli bir dediğiniz, elli iki dediğiniz aday elli bir alıyorsa, kırk dört dediğiniz aday kırk altı buçuk kırk yedi alıyorsa zaten tutturmuşsunuz demektir. Abdülkadir Selvi'nin Türkiye'den sürekli olarak başarılı anketçiler diye örnek vererek köşesine taşıdığı birçok anketçi de e, bu başarılar e, Türkiye'deki seçimlerde hiçbir zaman görülemiyor. Onu da anlatmak istedim size. Bugün biz Türkiye'den bir anket konuşacağız. Türkiye ile ilgili bir anketi konuşacağız. AREA araştırmanın Ekim sonunda yaptığı gündem anketini konuşacağız sevgili dostlar. Öncelikle AREA araştırma kimdir? Onunla ilgili bilgi vereyim ki size. Ee, AREA araştırma siyasal alanda gayet tecrübeli, yıllardır siyasal anketler yapan, parti genel merkezleriyle çalışan Murat Karan isimli bir araştırmacı arkadaşımızın şirketi. Murat Karan'la e, biz neredeyse çocuk yaşlardan beri tanışırız. E, Murat Karan kötü bir anketçi değildir dostlar. AREA'da bildiğim kadarıyla şu anda İYİ Parti ile de e, düzenli olarak çalışır. Yani AREA araştırma eğer e, illa bir parti yakınlığı sorgulamak isteyecekseniz İYİ Parti'ye yakın bir firmadır. Hani bunu e, olumlu ya da olumsuz bir referans oluşturmak için söylemiyorum. Ve biliyorsunuz ki ben mesela C H P'liyim. E, bilirsiniz ki e, genel araştırma A K P'li. E, Murat Karan'ın da İYİ Partili olduğunu bilerek e, araştırmaları değerlendirin isterim. Ama araştırmada açıkçası İYİ Parti konusuna gelince anlatacağım. Benden biraz daha düşük bulmuş İYİ Parti'yi. E, genel olarak e, muhalefet partilerini benim bulduğumdan daha düşük, e, iktidar partilerini benim bulduğumdan bir iki puan daha yüksek bulmuş ama E, bu e, oy oranlarını ben açıkçası çok önemsemiyorum. Siz en çok bu kısmını önemsiyorsunuz haklı olarak işin ama ben e, oy oranlarından çok diğer sonuçların bize verdiği e, ipuçlarıyla ilgileniyorum. Seçimde nasıl döner, nasıl dönmez tablo diye. Şimdi AREA araştırmanın o anketinden başlayacağız. Ancak başlamadan önce klasik çağrımız, lütfen abone olun, bildirimlerinizi açın ve e, eğer imkanınız varsa Avrasya Anket'in bağımsız kanal, bağımsız anket şirketi olarak devam etmesi için, devam edebilmesini sağlamak için lütfen katıla tıklayınız. Şimdi gelsin birinci grafik. Birinci grafiğimiz Türkiye'nin en önemli sorunları grafiği, biliyorsunuz. Ee, bu anketlerde adettendir ama Murat Karan burada şöyle bir şey yapmış. Bence çok da iyi yapmış bence. Demiş ki AREA araştırma, Türkiye'nin koronavirüs dışında en önemli sorunu nedir demiş. Niye önemli bir şey, güzel bir şey yapmış diyorum. Birincisi, koronavirüs siyasal bir sorun değil. İkincisi, koronavirüs olmasaydı yahut koronavirüs geçerse eğer, geçtiği zaman biz neleri konuşacağız bunu bilmemiz lazım. Yani siyasetin ana konusu aslında ne? Onu bilmemiz lazım. Halkın yüzde elli bir nokta üçü ekonomi, hayat pahalılığı ve yoksulluk demiş. Türkiye'nin en önemli problemine. Hayat pahalılığı, ekonomi ve yoksulluk diyenler elli bir nokta üç. İşsizlik on altı nokta iki. Eğitim sistemi, eğitimsizlik yedi nokta üç. Sağlık sektöründeki sorunlar iki nokta dokuz, P K K terör iki buçuk, hükümetin kötü yönetimi bir nokta yedi, adalet hukuk sisteminin eksiklikleri bir nokta üç, dış politika yönetimi, hükümetin dış politika yönetimi bir nokta iki, muhalefet bir, Suriyeli göçmenler sıfır yedi, diğerleri üç nokta üç, fikir belirtmeyen yüzde on nokta altı. Burada sevgili dostlar, ekonomi, işsizlik, e, hükümetin kötü yönetimi başlıklarını toplarsak, muhtemelen bu da büyük ihtimalle ekonomiyle ilgilidir. Halkın yüzde yetmişine yakını ekonomik problemleri Türkiye'nin en önemli problemi olarak anlatıyor. Devam edelim. Hangi grafiğe geçsek acaba buradan? Buradan şeye geçelim. Area'nın sistem üzerine yaptığı bir e, sorgulamaya, ölçümlemeye geçelim. Türkiye'nin yönetim sistemi ile ilgili referandum yapılsa oy verme tercihleriniz ne yönde olurdu diye sormuş AREA.
Toplam seçmen üzerinden yapıldığında Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine evet derdim diyen yüzde kırk, güçlendirilmiş parlamenter sisteme evet derdim diyen kırk yedi nokta sekiz, kararsızım ya da sandığa gitmem diyen yüzde on iki. Şimdi kararsız ve sandığa gitmem diyenleri dağıttığında, yani geçerli oylar üzerinden hesaplandığında Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini isterim diyen kırk beş nokta altı çıkmış, güçlendirilmiş parlamenter sistem diyen elli dört nokta dört çıkmış. Bizim anketimizde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini isteyenler kararsızlar dağıtıldıktan sonra kırk bir civarı, güçlendirilmiş parlamenter sistemi isteyenler de elli sekiz elli dokuz civarıydı. Devam edelim. Ee, bugün milletvekilliği seçimi olsa sorusuna geldik sevgili dostlar. Bugün milletvekilliği seçimi olsa kararsızlar dağıtılmadan önce yirmi dokuz nokta dört AK Parti, ekranda görüyorsunuz, on sekiz nokta altı C H P, dokuz buçuk İYİ Parti, dokuz nokta bir H D P, sekiz nokta altı M H P, bir nokta bir Deva Partisi, sıfır nokta yedi Saadet Partisi, sıfır altı Gelecek Partisi, sıfır beş diğerleri. yüzde yirmi iki kararsız ve hiçbiri. Yani oy kullanmam diyen. Şimdi AREA araştırmada kararsız ve hiçbiri diyenleri yüzde yirmi iki bulmuş. Yani o kararsızlar yüzde otuzları geçti, otuz beşleri geçti diyen anketlerde bence bir sıkıntı var diyordum. Bu da bizim anketimizle paralel. E, AREA araştırmada bizim anketimizde olduğu gibi yüzde yirmi iki bulmuş. Oy kullanmayacağım ve kararsızım diyenlerin toplamını. Bizim son anketimizde de öyleydi. Şimdi sevgili dostlar geçelim diğer soruya. Yani e, kararsızlar dağıtıldıktan sonraki grafiğe. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra bugün milletvekilliği seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusunda AK Parti otuz yedi nokta yedi çıkmış. Son seçimde ne almıştı? kırk iki küsur. Yani AK Parti'nin beş puanlık bir kaybı var. C H P yirmi üç nokta sekiz çıkmış kararsızlar dağıtıldığında. İYİ Parti on iki nokta bir çıkmış. H D P on bir nokta altı çıkmış. H D P de oy oranını koruyor. M H P on bir çıkmış. Bir miktar gerileme var M H P'de. Deva Partisi bir buçuk, Saadet Partisi bir nokta dokuz, Gelecek Partisi sıfır nokta yedi çıkmış. Bizim anketimizden farklı olan kısmı işin Bir kere M H P bizim anketimizde yüzde dokuz civarında. İYİ Parti ve Deva Parti, şey, H D P hemen hemen aynı. Bu oranlara çok yakın. C H P bizim anketimizde yüzde yirmi yedi yirmi sekiz bandında. Burada Deva Partisi ve Gelecek Partisi biraz daha az bulunmuş bizim anketimize göre sevgili dostlar. Ama burada bile bir toplayın, şöyle bir toplayın. otuz yedi nokta yedi AK Parti, on bir M H P. Ne yapar? kırk sekiz nokta yedi. Peki sevgili dostlar, Erdoğan ne kadar alıyordu? Kendi ittifakının ne kadar üstünde ya da altında oy alıyordu seçimlerde? İttifakından bir buçuk iki puan kadar düşük alıyordu. Değil mi Erdoğan? Demek ki Erdoğan, ki bu benim gördüğüm anketler içerisinde son bir ayda en pozitifi Erdoğan adına, yüzde kırk altı civarında bir oy alacak demektir ki bu da seçimi kaybedeceği anlamına gelir. Sizce Türkiye'de yeni bir siyasi partiye ihtiyaç var mı diye sormuşlar. Yüzde otuz biri evet demiş, yüzde altmış üçü hayır demiş. Şimdi evet diyenlere bakıyoruz. Siyasi parti tercihlerine göre dağılım verilmiş burada. Kararsızlar da tabloda olduğuna göre bugün seçim olsa sorusunda cevap verilen partilere göre dağıtılmış. Yani bir önceki genel seçime göre dağıtılmamış. AK Parti'ye bugün seçim olsa AK Parti'ye oy vereceğim diyenlerin yüzde on üçü, on üç nokta dördü bir siyasi partiye ihtiyaç var demiş. C H P'ye oy verenlerin yüzde otuz altısı, yani neredeyse üçte biri, hatta üçte birinden fazlası. İYİ Parti'ye oy verenlerin otuz yedisi, H D P'ye oy verenlerin elli dördü, M H P'ye oy verenlerin on üç nokta altısı, diğer partilere oy verenlerin kırk yedisi, kararsızların kırk beşi. Yeni bir siyasi partiye ihtiyaç var demiş. Bu konu üstünde, bence bu tablo üstünde muhalefetin de çok ciddi düşünmesi lazım. Son yerel seçimleri kazanmış C H P'nin seçmenlerin üçte birinden fazlası yeni partiye ihtiyaç duyuyorsa, tüm anketlerde oylarını artırdığı konuşulan İYİ Parti'nin seçmenlerinin üçte birinden fazlası yeni partiye ihtiyaç duyuyorsa, son üç seçimdir sürekli olarak barajı geçen, mecliste üçüncü büyük parti durumunda olan, siyasal alanda büyüklüğü kadar etkisi olmayan H D P'nin de yarısından fazlası Seçmenlerin yarısından fazlası yeni siyasi partilere ihtiyaç var diyor. Bu durumu bence muhalefetin düşünmesi lazım. Muhalefetin en büyük sıkıntısı bu. Evet, yorumlarımda muhalefetin içerisinden çıkacak partilerin doğru bulmuyorum. Hala da doğru bulmuyorum. Bence böyle bir ihtiyaç olmadığından değil, vakti olmadığından, zaman doğru zaman değil. Bölünmek değil, birleşmek lazım dediğim için. Ama, ama şu da bir görüş. Eğer bu muhalefet partileri kendi seçmenlerinin bile yarıya yakınına umut olamıyorsa bu insanları sandığa getirmek zor olacaktır. O yüzden bu insanlara umut olabilecek politikaları da bulmak lazım. Bu yöndeki eleştirileri de görmezden gelmemek lazım. Sevgili dostlar. Hükümetin performansıyla ilgili, hükümetin politik performansıyla ilgili bir soru var. Grafik ekranlarınızda hükümetin genel performansını başarılı buluyorum diyenler kırk altı nokta dokuz. Başarısız buluyorum diyenler kırk yedi nokta iki. Terörle mücadelede başarılı buluyorum diyenler altmış dokuz, başarısız buluyorum diyenler yirmi altı nokta yedi. Bakın burada e, Süleyman Soylu'nun e, en beğenilen bakan olması her ankette doğrudan bununla ilgili. Süleyman Soylu'yu seversiniz, sevmezsiniz ki ben kendisini hiç sevmem. Ama e, bu arada da korona olmuş. Allah şifa versin. Ailesi ve çocuklarında da galiba pozitif var. Bir an önce inşallah sağlıklarına kavuşurlar. Ama e, dediğim gibi Süleyman Soylu'yu seversiniz, sevmezsiniz ama terörle mücadele kısmındaki başarı belli ki Süleyman Soylu'ya yazılmış. Sağlık politikası, ha ortada ne başarı var onu da bilmiyoruz da IŞİD her gün bir yerlere patlattı Süleyman Soylu döneminde. <laughs> O da ayrı mesele. He. E, terör deyince bizim halkımıza da sadece aklına P K K geliyor büyük ihtimalle. Sağlık politikası yüzde altmış altı nokta sekiz başarılı diyenler, yüzde otuz nokta sekiz başarısız diyenler. Dış politika yüzde elli bir nokta bir başarılı diyenler, yüzde otuz dokuz nokta iki başarısız diyenler. Buna da çok şaşmak lazım. Çok şaşırtıcı bir sonuç. Suriye politikası başarılı diyenler yüzde kırk iki nokta sekiz, başarısız diyenler kırk altı nokta yedi. Başarılı oldular. Kimine göre beş milyon, kimine göre on milyon mültecimiz var. Allah'tan başarılı oldular. Başarısız olsalar ne olacaktı bilmiyorum. Muhtemelen başarısız olsalardı Suriye politikasında herhalde artık Suriyeliler bize değil de biz mi Suriye'ye gidecektik? Yani bunu mu bekliyor başarılı diyenler, bunu da anlamıyorum.
Ekonomi politikası başarılı diyenler yüzde otuz iki nokta beş, başarısız diyenler altmış dört. İşte arkadaşlar, bundan önceki saydığım konularda başarı ya pozitif yönde fazla ya da başa baş. Ama bu ekonomi politikası öyle bir noktaya getiriyor ki işi, hep söylüyorum, ekonomi işin makyajıdır. Ekonomi bütün kusurları kapatan bir sıva gibidir. Bir makyaj malzemesi, dolgu malzemesi gibidir siyaset için. Ekonomiyi iyi yönetiyorsanız bütün kusurlarınızı görmezden gelirler. Ekonomiyi kötü yönetiyorsanız kusurlarınızı görseler dahi o kusurları ceplerinde saklamaktan vazgeçerler. Artık onları söylemeye başlarlar. Hatta diğer konularda çok başarılı olsanız bile ekonomide başarısızsanız seçim kazanamazsınız. Bu anketin bize anlattığı en önemli konu bence bu. Akşam başka bir yayında birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve katılmayı unutmayın. Telegram grubumuzun linkini de yorumlarda paylaşıyorum. Telegram grubumuza da lütfedip gelirseniz orada anketin bu metnini de paylaşmış olacağım akşam. Görüşmek üzere.